Enes sana kargo geldi oğlum. M dört yüz on altı mı A V M mi var bunda?
O ne lan öyle R P G gibi?
R P G gibi mi? Ne var bunun içinde böyle?
Aman anne, ben de bir şey sandım ya. Lamba sipariş ettiydim, odur o.
Böyle lamba mı olur? At kızım şu topu bana.
Enes P U B G oynamayacakmışsın, annen arıyor.
Ne oldu ya, anlamadım. P U B G oynuyorum. Çok az adam kaldı, kimse beklesin.
P U B G oynuyormuş, çok az adam kalmış.
Zaten alanda militariye dalandı. Hepiniz hilesiniz be.
Alanda militariye daralmış. Herkes de hileymiş. Neyi, terlik mi atayım?
Ya ne oluyor, son adam kaldı.
Enes P U B G mi oynuyorsun yine sen?
Halacım dur, son kişi kaldı.
Şimdi görürsün sen. İnterneti kapatayım da sen görürsün.
Lan ne oluyor bu oyuna? Son kişi kaldı, ne oluyor? Ya bu telefon nerede? Ya ne oluyor? Ne oldu halacım?
Aferin benim halama. P U B G'yi bırakmış ders çalışıyor. Yediğin terlikler işe yaramış bakıyorum da.
Halacım yediğim terlikler sayesinde oyunu bırakma kararı aldım. Derslerime yoğunlaşacağım.
Hadi iyi dersler halacığım sana.
Beyler geldim geldim. Oyun kastı da kusura bakmayın ya.
Demek oyun kastı, sen beni mi kekliyorsun? Ben seni adam edeceğim.
Ya ne oluyor arkadaşlarıma, rezil oldum.
Enes bırak halacığım şu P U B G'yi, yemek hazır.
Halacım geleceğim geleceğim. Zaten lootum kötü. Bir dakika.
Eee on dakika oldu halacığım. P U B G ile beynini yemişsin artık.
Halacım geleceğim geleceğim. Zaten hiçbir evden bir şey çıkmıyor. Bıktım ya.
Halacığım yemekler soğudu. Bundan sonra sana yemek memek yok. Sana bu var. Yemekler soğudu.
Ben burada sağlık kiti bulamamışım. Yemekler soğudu diyor de ya.
Enes mutfağa drop düştü halacığım, koş.
Drop mu düştü?
Enes!
Ya ne oluyor?
Enes P U B G'yi ne zaman bırakırsın halacığım? İnternet kasıyor da.
Halacım birazdan bitecek. Allah Allah. Niye sordu bu ya? Yes be, birinci oldum be. Halacım oyunum bitti.
Hadi çocuklar militeriye devam ki.
Militer devam ki mi? Militer devam ki mi?
Babaları gelsin, kurşun iki buçuk lira.
Ya yeter ya. Ama bu sefer terlik yemeyeceğim.
Enes mi? Enes içeride.
Hadi beyler hadi, birinci olacağız. Poşinke'ye mi atlıyoruz? dört yüz on altı bulan var mı?
Poşinki atlayacaklarmış, M dört yüz on altı soruyor herkese.
Kar bulan var mı? Kar. Kanka o karı bana versene ya. Karı istiyorum.
Hii, karı istiyormuş bu. O şimdi görecek Nuran, sen hiç merak etme. Şimdi yiyecek o terliği, sen hiç merak etme. Demek karı istiyorsun he? Utanmaz seni.
Ne karısı ya?
Enes, halan da her gün P U B G oynuyormuşsun, doğru mu bu?
Yalan.
Konuşma koskoca kadın yalan mı söylesin? Telefonda görmedim sanma.
Oh! Beyler nereye atlayalım?
Enes neredesin sen? Gene P U B G mi oynuyorsun? M dört yüz on altı sesi geldi sanki. Nerede bu çocuk ya? Nerede abim?
Koltuğun arkasında P U B G oynuyor.
Enes!
Dur sen! Oh! Oh! Hayret bir şey ya! Anne evi toplarsam bir saat P U B G oynayabilir miyim be?
Tamam, toplarsan oynayabilirsin.
Yaşasın be, yaşasın be, kralsın he. Military, Pochinki, Rozhok. Georgopol ve konteynerlar.
Öyle mi toplanır ev?
Oh, oh. Kanka M dördünüz var mı bak, bu oyun birinciyiz ha. Hadi bakayım.
Enes, yine P U B G sesleri geliyor.
Al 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 al.
Şimdi de sen başladın kızım. Şu okullar açılsın artık.
Oynamıyorum anne. Sen gelince korkudan bana verdi telefonu.
O P U B G'yi sileceğim senin telefonundan. Nursel çekil kızım kenara.
Ya anne!
Ben P U B G'yi bırakmam ki, bana ne?
Enes ne yapıyorsun oğlum? Ay yüzünü kapatıp uyumuş bu ya. Boğulacak, kapatmış yüzüne kadar çekmiş battaniyeyi. Yine P U B G oynuyormuş. Ay be oğlum sen akıllanmayacaksın. Ama bu sefer sana terlik atmayacağım.
Vallahi.
Atmayacağım.
Oley be, sonunda terlikten kurtuldum be. <laughs>
Aynen kurtuldum terlikten, atmıyorum bundan sonra.
Oh hayır ya. Beyler military atlıyoruz, içlerinden geçeceğiz oğlum.
Enes P U B G'ye girdi, militariye atladı.
Ne? Sen görürsün şimdi Enes.
Girişimiz olacak, çıkışımız olmayacak. Bak düşeni kaldırmayacağım ha.
Oğlum al. Bu üçüncü kat. Militer de sana çok lazım olacak.
Oh beynim beynim beynim. Anne be, bundan sonra P U B G oynamama izin ver be, gözünü sevdiğim.
Bu kadara kadar ne buluyorsunuz bu P U B G'de anlamıyorum ki. Ne var bu P U B G'de bu kadar?
Anne sen bilmezsin ya, M dört yüz on altı, A K M, Kar doksan sekiz, A V M hepsi var var ya. yüz kişi bir adaya atlıyorsun, sonra birinci oluyorsun, birinci ya.
M dört yüz on altı, A K M, A V M, K doksan sekiz ne bu ya? Oynayın, ben anlamam bunlardan. yüz kişi atlayacakmış da birinci olacakmış da boş işler bunlar ya. Anlamıyorum ki ben bunların işlerini. Ay! Ay bu da üç kask. Üçüncü kask yerde bırakmışsın Enes, ayağıma battı.
Aa ne oluyor? Kanka son on kişi kaldı, bu oyun kesin bizde ya.
Enes şu kumandayı versene bana.
Dede P U B G oynuyorum, bir dur, son on kişi kalmış şurada, bir, bir dur ya.
Ay senin P U B G'ne. Ver şu kumandayı bana ya.
Dede son iki kişi kaldı ya, gözünü sevdiğim, bak birinci olacağız, dur vereceğim, bir sabret.
Ay senin P U B G'ne be. Al şu kumandayı.
Ah dede düştüm, dede düştüm ya, birinci olamadım ya.
Sileceğim artık şu P U B G'yi. Ne M dördü biter ne K doksan sekizi biter. Sileceğim. Bana ne? O uyurken sileceğim işte.
Annen P U B G'yi siliyor. Annen P U B G'yi siliyor. Annen P U B G'yi siliyor.
Annem P U B G'ye mi siliyor?
Siliyorum işte.
Anne P U B G'yi sildin mi?
Evet sildim. Nereden? Sen nereden biliyorsun?
Var benim haberim işte. Niye siliyorsun ya? Of ya, P U B G'yi nasıl silersin?
Anneye terlik atılır mı? Rüyanda görsen bundan sonra P U B G'yi.
Oh! Oh! Dişim! Oh! Dişim! Arkadaşlar dudağım patladı. Çok emek veriyorum. Şuradan takip ederseniz çok sevinirim. Siz de P U B G oynayabilir miyim? Oynayabilirsin kanka da. Ne oldu? İçeri geçelim anlatırım. Evde birisi var mı? Ne oluyor oğlum sana? Niye sessiz konuşuyorsun? Kimse yok evde, gel içeri. Kanka ya annem oyunu sildi. Ne oluyor be? Hangi oyunu sildi oğlum? P U B G'yi sildi ya. Oh! Bana ne lan senin oyunundan? Bana ne? Hep geliyorsun stres stres, yeter be. Oh! Ben gidiyorum ya. P U B G'yi tekrar yükleyeceğim. Devam ki.
Enes P U B G yüklüyor. Enes P U B G yüklüyor.
Hay Allah, gene P U B G'yi yüklüyor bu dur.
Enes P U B G yüklüyor.
İşim de var ki. Enes gene P U B G'yi mi yüklüyorsun sen?
Yok anne, ne yüklemesi ya? Ya yüklemiyorum.
Yalan söyleme. Ben terlik atmaya bıktım. Sen P U B G oynamaya bıkmadın be yavrum.
Ben yalancı değilim. Yüklüyorum. Evet, yüklüyorum.
Ha? Aynen. Ben de senden bu cevabı bekliyordum.
Heh, gelmedi. Iska geçti. Hile açtım. Yürü.
Onu bilerek atmadım. Ama benim hedeflerim hiç şaşmaz.
Oh!